Sıfırdan Windows yedi serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Slimjet'i kurmuştuk. Ee, bu videomuzda ise arkadaşlar ekran kartı driverlarını nasıl kurabiliriz? Sizlere onu göstereceğim. Ekran kartı driverlarını o videoda da e, az da olsa bahsetmiştim arkadaşlar. Aygıt yöneticisi bölümüne gelip görüntü bağdaştırıcılarına baktığımız zaman ekran kartımızın adı yazmıyorsa ekran kartımız zaten kurulmamış demektir driverları. Zaten sağ tık yaptığımda masa üstünde ekran kartı ile ilgili bir seçenek de gelmiyor açıkçası. Ee, şimdi Intel Intel'in kendi sitesine giriyorum arkadaşlar. Bunu e, girme nedenimi söylüyorum. Bu arada e, Slimjet'in kendi arama motoru sanırsam bu. Slimjet'in ana sayfasını şimdi google nokta com'dan arayalım. Slimjet ana sayfasını değiştirmeyi de sizlere anlatacağım. Ee, ilk baş arkadaşlar ayarlara geliyorsunuz buradan. Ayarlara geliyorsunuz. Ardından aşağı iniyorsunuz şu şekil. Gördüğünüz üzere adres çubuğunda kullanılan arama motoru diyor. Burayı Google yapın arkadaşlar. Onun haricinde arama motorlarını yönet seçeneği var. Slimjet Search. Bunların hepsini arkadaşlar kapatıyorum açıkçası. Bunu varsayılan zaten Google. Bunların hepsini ben kaldıracağım buradan. Sadece Google ve Yandex kalsın. İsterseniz de arkadaşlar burada özel web adresini girin seçeneği var. Oraya ben misal kendi YouTube adresimi gireceğim. youtube nokta com slash teknoloji kafası arkadaşlar. Bu adresten de direkt ulaşabilirsiniz kanalımıza dedim. Temalar bölümüne girip tema da indirebilirsiniz. Buradan misal sadece siyah temasını yüklemek istiyorsanız yüklersiniz arkadaşlar. Bu arka planda kurulsun. Şimdi gerçekten konumuza dönelim. Çok uzun olmasın videomuz. Kapattık. Şimdi Intel yazıyoruz arkadaşlar. Google'da arattırdık. Intel'in kendi sitesine girmemiz lazım arkadaşlar. Download Center Intel nokta com bizim gerekli olan sitemiz arkadaşlar. Bunu açıklamalarda veririm. Intel H D Graphics kullananlar için arkadaşlar bu geçerli. Eğer ki Nvidia ekran kartı falan kullanıyorsanız yine kendi sitesine girmeniz gerekiyor. Get Started'a bastık buradan. Otomatik Update Your Drivers diyor. Get Started'a bastık. Şimdi bir program indirmemizi söyleyecek arkadaşlar. Buradan Download Now'a basıyoruz. Gördüğünüz üzere Intel Driver iniyor arkadaşlar şu anda arka planda. Şimdi ben eski hesabımı buna aktaracağım arkadaşlar. Şimdi misal senkronizasyonu aç diyorum. Hemen hesabıma giriş yapmam lazım.
Girdim. Şifremi de giriyorum. Oturumu aç dedim arkadaşlar. Evet istiyorum dediğim an eski haline büyük ihtimal gelecektir birazdan. Şifrelerim vesaire, kayıtlı şifrelerim hepsi yerine gelecektir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kontrol paneli falan her şey yerine oturdu arkadaşlar. Eski kullandığım şeyler geldi. Yani eski haline geldi diyebiliriz arkadaşlar. Şu anda programımız indi. Klasörde göster diyorum. Bu ne bilmiyorum. Neyse, Intel Driver and bilmem ne diyor. Yönetici olarak çalıştıralım bizi ne olur ne olmaz diye çalıştırdık. Şimdi bizi bir web sayfasına atacak sanırsam veya kurulumu yaptıktan sonra da atıyor olabilir. Hatırladığım kadarıyla bir kurulum gerektiriyor muydu? Pek hatırlamıyorum da. Aynen, kurulum gerektiriyor. Kurulumu yapacağım. Ardından bizi bir web sayfasına atacak arkadaşlar. Driver'ları oradan indirebileceğiz. Bakıyoruz arkadaşlar. Şu anda halen kuruluyor. Bu arada Slimjet halen kullanmıyorsanız gerçekten indirin. Özelliklerini yeni yeni ben öğrendim misal. Şuradan araç çubuğunu özelleştir seçeneği var arkadaşlar. Buradan misal e, site, onun haricinde yazdır seçeneği, indirilenler seçeneği, dosya aç seçeneği, yakınlaştır seçeneği. Onun haricinde ekran kaydedici arkadaşlar. Ekran kaydedici. Gerçekten tarayıcıda ekran kaydetme özelliği var. Reklam engelleme özelliği var. Ee, onun haricinde zaten çevir özelliği var. Onu da buraya ekledim. Gördüğünüz üzere buraya geldi. Buradan arkadaşlar ekran kaydediciye bastığım an misal ekranı kaydetme özelliği var arkadaşlar. Benim için gerçekten çok işe yarar bir şey bu. Ha ben bunu kullanır mıyım kullanmam mı? O bana kalmış bir şey. Ee, zaten ben e, bir ekran kaydetme programım var benim. Herhangi bir şeye gerek yok diye düşünüyorum. Misal başlangıçta kaldığım yerden devam et seçeneği var arkadaşlar burada. Ben bu kurulana kadar sizlere bundan bahsedeyim. Belirli bir sayfayı falan aç diyor. Şurayı ben kaldırayım hemen. Sayfa grubu. Yeni sayfa ekle diyeyim buraya. Hemen kendi adresimi girdim. Ekleye bastık arkadaşlar.
Videomuzda altı dakika. Evet arkadaşlar, kurulum bitti şu anda. E, Launch'a basıyoruz şimdi. Bizi bir web sitesine atması lazım büyük ihtimalle. Aynen öyle. Attı. Şu anda arkadaşlar e, Intel Driver Support Assistant açıldı ve Scanning Your System. Sistemin, sisteminiz taranıyor yazıyor arkadaşlar. Arka plandaki Slimjet'i kapatacağım şu anda. Opera Mini. Opera açık şu anda. Evet, taradıktan sonra gördüğünüz üzere bir şey gör, fark ettik ki Intel driver'ımızı yüklenmemiş arkadaşlar, güncellenmemiş. Standart ekran türleri seçeneği var arkadaşlar. Burada Intel H D Graphics'i yükleyeceğiz şimdi. Download all updates dedik ve inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yüz yirmi altı megabayt indi. yüz yirmi yedi megabayta girdik ve o da doldu arkadaşlar. Birazdan e, Intel H D Graphics ekran kartımız kurulacak. Arada yayın kesilebilir arkadaşlar. Sebebini sizlere söyleyeyim. Ekran kartı e, kurulurken ekranımız kapanıp açılacak. Yeniden başlatma falan isteyecek. Ben buralarda videoyu ne olur ne olmaz diye e, dondurabilirim. İleride onu ek ilave yapabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. Çünkü ekran kartında kurulum yaparken böyle sorunlar olabiliyor. Install all updates'a bastığımız zaman arkadaşlar installing bir of bir yazıyor zaten. bir de bir demek. Ee, evet'e bastık. Büyük ihtimal bu sayfalarla bir işimiz kalmadı. Aynen öyle. Şimdi bu sayfaları ne olur ne olmaz diye açık bırakın. Büyük ihtimal arkadaşlar burası e, senkronize olacak kurulduktan sonra. Tüm hepsi güncel yazısı çıkacak büyük ihtimalle. O yüzden ne olur ne olmaz burası açık kalsın. Diğer sayfayı kapatabiliriz şu anda. Burayla bir işimiz yok zaten. WinSAT programını otomatik olarak çalıştırın ve destekleniyorsa Windows Aero masaüstü temasını etkinleştirin. Windows Aero masaüstü teması bunda büyük ihtimal desteklemiyor. Bu Windows Professional, Windows Professional üstü destekliyor arkadaşlar. Windows yedi Ultimate ve Enterprise var. Onlar destekliyor.
Evet'e bastık, ileri dedik. Şimdi değerli arkadaşlarım, ben burada videoyu bitireceğim. Ee, gerisi zaten kurulum. Yani bildiğiniz şeyler açıkçası, hiçbir şey yapmayacaksınız. Kurulumu bitireceksiniz, bu kadar. Çünkü burada videom boşa gidecek açıkçası. Emeğimin de boşa gitmesini istemiyorum. Ee, ekran kararıp duracak. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İçten, e, içten yorumlarınızı bekliyorum bu videoya. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.